Şimdi de Adagöl'e geldik arkadaşlar ama bu çocuklar yine yok. Nerede bu çocuklar ya? Nihat, Enhar. Aa, işte buradalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba Nihat EYMEN. Nihat EYMEN sanki biraz yorgunsun. <laughs> Enhar sen?
Ha?
Enhar her zamanki gibi enerjik. Nihat EYMEN şimdi ne yapacağız burada?
Arkadaşlar bugün bulutlar, nefis hava, oksijen, ağaçlar,
Ve göller.
Haklısın.
dünya.
Evet.
Bu bugün Adagöl'deyiz arkadaşlar.
Adagöl'deyiz değil mi Nihat EYMEN?
Evet.
Şimdi ne yapacağız burada? Biraz, bize biraz etrafı gezdirir misin?
Gözle, hadi gelin.
Hadi gidelim. Enhar ne yapıyoruz?
Heyecanına bak. Arkadaşlar bakın ya, burada bir deniz var ya da dere, dere, dere içinde bir kaplumbağa olabilir. Ya da bir balık olabilir.
Evet, diğer sefer geldiğimizde kaplumbağa görmüştük değil mi?
Ya da köpek balık olabilir.
Aa Nihat EYMEN bir şey söyleyeyim mi? Bak e, havuz biraz şey su biraz canlanıyor. Bence e, kesin balıklar hareket ettiği için böyle bir titreşim oluyor ama yavaş, çok yavaş inelim. Yavaş inelim, yavaş inelim, yavaş inelim, yavaş inelim, yavaş.
Arkadaşlar sonra elma alacağım.
Bakalım var mı? Hadi birlikte bakalım. Gel Enhar, Nihat hadi gelin. Bakalım var mı? Nihat EYMEN bulabilecek miyiz?
Bulalım.
Enhar bulabilecek misin?
Bulacağız.
Enhar taş mı atacaksın?
Güzelmiş.
Nihat EYMEN.
Efendim arkadaşlar.
Nihat EYMEN.
O nasıl gitti?
Gel şöyle etrafa bakalım.
Şöyle bir yapalım.
Enhar hayır hayır.
Arkadaşlar böyle bir çizgi film karakterleri şey, e, taşı dere atıyor, şöyle zıp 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 yapıyor.
Evet o e, kaç tane şey yapıyorlar Nihat EYMEN? üç dört tane herhalde zıplatabiliyorlar değil mi?
Nasıl?
Sen yap bakalım oluyor mu? Ben seni şöyle çekeyim. Olmadı. Bir tane oldu. Enhar'ın. Enhar'ın da bir tane.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu nasıl ki? Kim yapabilir bunu?
Neden bak burada sandallar da var küçük küçük, görüyor musun? Bak.
He arkadaşlar anladım. Yavaş yavaş fırlatınca.
Öyle mi oluyor? Yap bakalım Nihat EYMEN.
Bence öyle.
Yine bir oldu.
Arkadaşlar bakın şimdi bir fırlatacağım.
Tamam.
Bir, iki, üç.
İki.
Ben bana bakın.
Çok uzağa gitti Nihat.
Ana.
Enhar dikkat, biraz geri gel Enhar, düşersin içine gel.
Bir daha fırlatayım mı arkadaşlar?
Fırlat bakalım Nihat.
Bir bakın bakın.
Ama Enhar öyle abine vurabilirsin yavaş.
Arkadaşlar.
Enhar biraz geri gelir misin? Biraz geri gel. Enhar geri gel. Hadi bence gidip biraz.
Ay bugün çok güzel ya, çok heyecanlı.
Nihat hemen gel biraz gidip bence balık bulalım. Ne dersin?
Bunu da yapayım.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, altı.
Tamam. Nihat hemen balıkları çok da yakından göremedik değil mi?
Evet.
Ama etraf çok güzel değil mi Nihat EYMEN? Enhar sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bakın orada bir tekne var. Abiler balık tutuyor.
Nerede Nihat EYMEN? Hmm, evet. Tam da burada.
Keşke bizim de böyle küçük bir sandalımız, teknemiz olsa ki biz de gider balık tutardık değil mi Nihat EYMEN? Ne sen balıklardan da korkmazsın şimdi.
Evet.
Ben her şeyden korkuyorum Nihat EYMEN ya.
Niye?
Ya ısırırsa?
Ya. Köpek balık olursa onda da korkmam.
Isırmaz mı? Köpek balığı, hmm, o çok tehlikeli.
Vallahi hiç kolumu, kolum, kolum yoksa hiç e, hala yaşarım ben. Yeni kol takarım kendime.
<laughs> Yani Nihat EYMEN. Bakalım buna kaç yapabileceksin. Yapamadın mı? Bak ama ayağa kalkmadan.
Arkadaşlar bu nasıl ki ben hiç bilmiyorum.
Ben biliyorum aslında.
Nasıl?
Bak şimdi ne yapıyorlardı biliyor musun? Mesela taşı şöyle tutuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Şöyle böyle atıyorsun. Hani sektirerek gidiyor taş, anladın mı?
Tamam yap.
ENHAR gelir misin? Bak şimdi düşersin.
Yap bakayım.
ENHAR.
Siz yapar mısın? Arkadaşlar şimdi e, balık, biz ekmek attık balıklara. Balıklar da onu yiyor. Bakın, bakın o titremeleri.
Evet evet evet. Nihat bak orada yiyor şu an ekmeği.
Kızı kaçtı.
Nihat nasıl yiyor Nihat? Aa baba Nihat EYMEN geldi, gördün mü Nihat EYMEN?
O ne? Arkadaşlar bir ekmeği şu kapı aldı.
Nerede Nihat EYMEN?
Arkadaşlar bakın şurada bir ekmek içine çekmiş. Görmüyor musunuz?
Hangisi?
Arkadaşlar.
Dur ama sakın gitme.
Bakın. Bak bak götürüyor.
Nihat EYMEN bak. Evet. Aa Nihat EYMEN.
Bak böcek. Böcek.
Nihat EYMEN o yengeç.
Harbi. Yengeç ekmeği almış.
Bekle ENHAR dur.
Hangi yenge?
Bak şu an tam burada yengeç. Ay Nihat EYMEN çok küçük ama ekmeği götürüyor şu an.
Nerede? Acaba, acaba ailesi nerede?
Bak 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 şu an burada ilk defa bir <laughs> gerçekten yakından bir yengeç gördüm. Bir dakika bekleyin. Ben aşağı bir ineyim bakalım şuna. Tamam dur bekle. Nihat EYMEN yengeci kaybettik.
Evet. Evet, yengeci kaybettik.
Nihat EYMEN ne kadar çabuk ilerlemedi mi yengeç?
Vallahi arkadaşlar bak şuradaki büyük bir taş var, tamam mı?
Hemen bak balıklar hepsi orada, görüyor musun?
Onun içine saklandı. Hızlıca e, taşın üstünden çıkıp gitti. Balıklar da onun peşinden gitti.
Evet ama şu an
Arkadaşlar bakın e, kağıtı almak istiyorlar. Kavga ediyorlar.
Nihat EYMEN gerçekten şu an balıklar küçük bir ekmek parçası için <laughs> hepsi aynı yere toplandı. Zaten suyun dalgasından belli oluyor. Nerede Nihat? Aa Nihat bak bak burada Nihat bak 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 gördün mü Nihat hepsi aynı yere bak.
Evet.
Nihat EYMEN hepsi görünüyor şu an burada. Ama yengeç nerede acaba? Yengeç çok çabuk kaybettik ya. Çok hızlı hareket etti ama değil mi?
Evet. Tak.
Nihat EYMEN bence ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence yine bir taşın altına saklandı ve biz onu göremiyoruz.
Ekmeği alıp gitti o.
Görüyorum arkadaşlar.
Nerede?
Şurada e, bir pen, bir e, beyaz şey var da orada küçük var. O yengeç. Ve ekmeği de orada.
Ben hala göremedim Nihat Eymen. Daha önce sen gördün, ben göremedim ama.
Acaba orada mı yaşıyor? Bir de acaba orada mı yaşıyor?
Bilmiyorum Enhar. Aa Nihat Eymen bak şu an çok belli oluyor değil mi?
Acaba çıkıp arkadaşlar bir göstereyim mi size?
Ama bu sefer düşebilirsin içine.
Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Nihat bence çok tehlikeli paşam, düşebilirsin içine. Biraz bekle istersen.
Arkadaşlar bir var.
Ne yuvası Nihat Eymen?
Hmm.
Gerçekten burada bir sürü...
Biliyorum yengeçin.
Bence yengeçin değil.
Yengeçler e, çıkıyor.
Ama çıkabilir tabii ki.
Dereden çıkabilir.
Çıkıyor da.
E sonra buraya gelir.
Bence o değil ama. Hadi gidelim biraz daha etrafı gezelim. Hadi Nihat Eymen gel. Enhar gel.
Yengeç kardeş.
Yengeç hariç nerede Nihat Eymen?
Arkadaşlar bakın. E, gösteremem çünkü asla inemiyorum.
Evet çünkü biraz tehlikeli.
Ben inerim ben istersen. Arkadaşlar ben inerim de aslında.
O zaman ne yapalım Nihat Eymen?
Çıkamaz.
Burada videomuzu sonlandıralım mı?
Evet.
Tamam. O zaman ne diyoruz Nihat Eymen?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha sağda Tıspor'u beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de bizi izlemeyi, takip et olmayı unutmayın arkadaşlar.
Enhar sen de bir şey söyler misin?
Söylemek istemiyorum.
Enhar hep böyle zaten. Biz Enhar'a alıştık değil mi Nihat Eymen? <laughs> Hepinize hoşçakalın arkadaşlar.
Evet.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Evet. Arkadaşlar ee, ne istiyorsanız onu yapalım.
Kendinize iyi bakın.
Şimdi burada videomuzun son sonuna geldik.
Yorumlarında belirtin değil mi Nihat Eymen?
Şimdi hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.